Kocaeli'deki bir düğünde ise takı yüzünden tartışma çıktı. Sonra da silahlar çekildi. Kadın ve çocuklar çıkan çatışmanın ortasında kaldılar ve iddiaya göre tetiği çekenlerden biri yanlışlıkla kendi hayat arkadaşının ölümüne de sebep oldu.
Düğünde başlayan gerginlik sokak çatışmasına dönüştü. Silahını ateşleyenlerden biri hedefi şaşırdı, yanlışlıkla kendi karısını vurdu. Cinayete kadar varan öfkenin fitili bir düğünde ateşlendi.
Geçmişte ona e, bir yarım altın takmış. O da ona çeyrek takmış. Demiş sen bana niye çeyrek taktın?
Altın tartışması orada bitmedi. Taraflardan biri diğerinin kapısına dayandı.
Biz onları ayırıyoruz. Sonradan tekrar diyor ki sen neredesin gel hesaplaşalım.
Kadınlar hatta çocuklar kurşun yağmurunun ortasında kaldı.
Olay yeri hala son derece gergin, barut gibi bir atmosfer var deyim yerindeyse. Sokak aralarında hala çatışmaya karışan kişilerin yakınları bekliyor. Herhangi bir gerginlik olmasın diye de polis şu anda olay yerinde nöbet tutuyor.
Ondan sonra geliyor evin önünde başlıyorlar işte birbirlerine tartışmaya.
Olay yerinde çatışmanın izlerini görmeye devam ediyoruz. Her yer kan revan içinde. İşte çatışma anında siper edilen araç işte tam da buydu. Aracın birçok noktasında da yine kan izlerini görmek mümkün. Camlar da tamamen patlamış, kurşun izlerini görüyorsunuz.
Kalabalığın ortasında ateşlenen kurşunlar beş kişiye isabet etti. O isimlerden biri Gülten Şencan'dı ve iddiaya göre onu ölüme götüren kurşunu kocası ateşlemişti.
Benim teyzemin kızı kırk iki yaşında Gülten o arada kalıyor, bir kurşunla vefat ediyor.
Çatışmada hayatını kaybeden hanımefendinin bulunduğu evin hemen önündeyiz ve akrabaları da şu anda evi ziyaret ediyor. Kalabalık her geçen dakika artmaya devam ediyor ve buradan görebildiğimiz kadarıyla da hala tansiyon oldukça yüksek.
Yaralı dört kişinin tedavisi sürüyor. Polis ise bir yandan cinayeti kimin işlediğini netliğe kavuşturmak, diğer yandan da tansiyonun yeniden yükselmemesi için çabalıyor.